Herkese selamlar arkadaşlar.
Merhabalar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Bizi tanımayanlar için hemen söyleyeyim. Ben Alper.
Ben de Cansu.
Dedik ki bayağıdır bilgilendirme yapmıyoruz. Çok da fazla soru alıyoruz. Hemen bir bilgilendirme videosu çekelim.
Evet.
İnsanlara yardımcı olalım. Çünkü hani bize ulaşanların haricinde ulaşmayanlar, ulaşamayanlar ya da merak edenler vardır.
Olabilir. Bir de çok fazla soru geldiği için herkese tek tek de dönüş yapamıyoruz. Açıklama gereken bir konu bence.
Dedik ki böyle genel bir açıklama yapalım. Yine
Ve bu evet Amsterdam'da ya da Hollanda genelinde diyebiliriz, Amsterdam demeyelim. Ev kiralama, kiralık ev bulma, konaklayacak yer bulma. O yüzden hemen başlayabiliriz.
söze girelim. Hemen başlayalım uzatmadan. Arkadaşlar Hollanda'da bir ev krizi var hepinizin bildiği gibi. Zaten çok kolay değildi ev bulmak. Şimdi iyice zorlaşmış durumda. Bizim Türkiye'deki alışkanlıklarımızdan farklı bir şekilde Hollanda'da <laughs> ev kiralanıyor maalesef. Burada işte bazen sizden yazı istenebiliyor, bir sürü evrak istenebiliyor. Bunlardan öncelikle kaçmayın. Bunu bir kapı olarak bir an söyleyeyim.
Evet.
Sonra hemen söze gireyim. Burada gelir gelmez ev tutmak istiyorsanız ki tutmanız gerekecek.
Pardon.
Burada gelir gelmez ev tutmak istiyorsanız ki tutmanız gerekecek doğal olarak. İki tane site var bakacağınız. Biri Pararius, diğeri Funda. Funda'da ağırlıklı satılık evler vardır ama tek tük kiralık da bulabilirsiniz. Ama Pararius tamamen kiralık ev üzerine uzmanlaşmış bir web sitesi. Ne yapmanız gerekiyor? Önce hangi şehirde ya da bütçenizi belirleyip hızlıca bütçenizi belirleyebilmek için de aylık giderler videomuzdan destek alabilirsiniz. Orada tahmini giderleriniz 2022 için var. Yenisi gelecek yakın bir süre sonra. Çünkü malum enflasyon falan rakamlar biraz arttı ama yine o size iyi bir fikir verir. Bütçenizi belirledikten sonra hemen Pararius'tan hangi bölgelerde ev tutabilirsiniz, nasıl bir ev istiyorsunuz onu bulup iletişime geçin. Ve bu iletişime geçinden kastım arkadaşlar mail değil.
Ya da orada mesela online başvuru butonu oluyor mesela. İşte o, evet, o sizi emlakçının sitesine gönderiyor.
O butonu unut.
Oradan bir form daha dolduruyorsunuz, onu dolduruyorsunuz falan.
Siz maili atın ama mutlaka arayın arkasından.
Evet, telefonla.
Mutlaka. Yani telefonla aramazsanız maille o işi çözme ihtimaliniz neredeyse yok.
Neredeyse yok.
Değil mi yani?
Neredeyse yok. Bölgeyle de ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii ki bölge araştırın. Ama bu ara şeyi çok duyuyorum işte evsiz işte bir gün sonra işte atıyorum yurt ayarlamışlar ya da işte öğrenciler ya da kalacak yer ayarlıyorsunuz ilk başta geldi 10 gün kalıyorsunuz, son bir gününüz kalmış, ev bulamamışsınız.
Bölgede de çok ısrar etmeyin. Yani sizin 20 gün ev arama süreniz varsa eğer hani 10 gününü evet istediğiniz bölgede ev aramaya harcayabilirsiniz ama son 10 kalan gününüzü artık nerede ev bulursanız gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Evet.
Çünkü gerçekten ev bulamayıp sokakta kalmıyor tabii kimse ama çok zor duruma düşenler var. Evet, bölge önemli ama minimum bir sene gibi düşünün. Yani minimum kira kontratı herhalde bir yıldan başlıyor.
Evet.
Daha kısa yapan neredeyse yok kadar az. Bir yıl uzak da olsa, ulaşıma yakın da olsa, uzak da olsa ya da bölge çok iyi bir bölge olmasa da ona odaklanın. Çok sık bölge sorusu da soruyorsunuz. Mesela şöyle bir soru alıyoruz işte Amsterdam'a taşınacağım ya da Rotterdam'a taşınacağım. Hangi mahalleyi tavsiye edersiniz? Çok kişisel bir şey. Ayrıca hani mesela bir mahalleye bakıyorsun 2000 Euro'dan başlıyor kiralık evler. Evet, iyi bir mahalle belli. Bir mahalleye gidiyorsun işte 1500 Euro'ya hala belki var. Çok nasıl söyleyeyim, kötü mahalle demeyeyim de tercih edilmeyen mahalleleri diyeyim.
Evet, kötü değil.
Şimdi bütçeye göre değişir, tercihe göre değişir, her şeye göre değişir. Bunu söylemek çok zor. Böyle sorular geliyor. Ya bu cevap verebileceğimiz bir soru değil yani hangi mahalle, hangi şey.
Maalesef. Yani nasıl bir yaşam istiyorsun, nasıl bir tarz istiyorsun çok değişken.
Evet.
Ama şey size fikir verir. Pararius. Yani hangi bölgede evler nasıl, güzel mi, büyük mü, küçük mü, işte etrafını bir Google Maps'ten gezebilirsiniz.
Evet.
Çok yardımcı olur. Onun haricinde daha önceki videolarda bahsetmiştik. Yani şehrin merkezini Vondelpark olarak düşünebilirsiniz. Yani böyle yaşamın merkezi Amsterdam'da.
Evet, yani merkez değil de evet daha çok yaşanılan bölge gibi.
Onun çevresi. Ama yani şöyle Amsterdam'ı bir yuvarlak gibi düşünüp çevresinde 30 dakika mesafede olan her yerde oturabilirsiniz arkadaşlar ilk geldiğinizde.
İyi yani oralar ama evet. Çok fazla trenle o bölgelerden, Amsterdam ve çevresinden trenle gidip gelenler, çok daha uyguna ev bulanlar.
Evet.
Yani illa Amsterdam diye düşünmemek lazım.
Ya bir sene. Bir sene sonra zaten düzene alıştıktan sonra o son 2-3 ayında bakmaya başlarsın, istediğin evi bulursun ki muhtemelen zaten ev satın alıyor insanların çoğu.
Evet. Evet, çoğu almasanız bile tekrar kiraya çıkacaksınız. Zaten bir senede neresi iyi, neresi kötüden ziyade ben nerede yaşamak istiyorum, nerede oturabilirim?
Evet.
Sizin kendi kararınızla kalmış olacak.
Bunu yani gelmeden daha oradayken istediğiniz en iyi yeri bulamayacaksınız hiçbir zaman.
Yani evet.
Burada yaşarken tecrübe edeceksiniz. Ben burası güzelmiş, ben burası hoşuma gitti deyip burada tutacaksınız. O yüzden öncelikle neresi orası, orası mı, burası mı, şurası mı diye tutulmayın. Öncelikle ev bulmaya çalışın. Çok kritik ev bulmanız.
Evet, yani bütçenize uygun ev bulduysanız tutun arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Yani bu dönem için bu geçerli yani. Hani daha önce de böyle videolar çektik, öyle değildi ama bu dönem için şu an bu şartlarda böyle yapmak daha mantıklısı.
Maalesef.
Tabii ki bizim fikrimiz ama hani bize de soruyorsunuz, o yüzden biz de kendi fikrimizi.
Evet. Ya gününüz sınırlıysa bir de şu eve de bakayım demeyin.
Anlaştıysanız, beğendiyseniz, her şey şartları size uyuyorsa tutun o eve.
Evet.
Fazla düşünmeyin. Dediğim gibi Pararius'tan bakacaksınız. Yapmanız gereken aslında bir önemli kritik şey daha var. Orada gördüğünüz ilanların muhtemelen %90'ı ya kiralandı ya da kiralanmak üzere başkalarına gösterilmiş oluyor. Ne yapacaksınız? Alarm kuracaksınız.
Evet.
Yani her gün yeni düşen evler sizin mailinize gelecek ve o evlere hani mailin kaçta düştüğünü öğreneceksiniz. Sabah 7'de mi düşüyor, 7.30'da mı?
7 ile 8 arası düşüyordu sabah, yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, o aralarda ben de yanlış hatırlamıyorsam. Hemen, hemen ama mail düşer düşmez emlakçıya ulaşacaksınız. O emlakçıya ben bu evi görmek istiyorum. İlk randevu ne zaman?
Evet.
Başka çaresi yok.
Evet, çünkü 3 gün, mesela 3 gün önce yayına girmiş bir kiralık eve çoktan onun listesi oluşmuştur. Onu o listeden kaldırmıyorlar kiralandı diye. O kiralama süreci, evraklar falan 15-20 gün ilanda duruyor o.
Tabii.
Ama o ilk 3 gün içinde zaten emlakçının elinde bir liste oluyor 10 kişilik.
Gitmiş oluyor.
O 10 kişinin içinden biri seçilecek falan, o süreçler olmuş oluyor. Yani biz de çok vakit kaybettik zamanında aynı sebepten dolayı. Hep çok güzel evleri beğendik. 3 gün önce yayınlanmış, 5 gün önce uğraştık, didindik, olmadı. Ne zaman ki başladık, bu arada Pararius'un kendi üye olduktan sonra ayarlarından kurabiliyorsunuz alarmı.
Evet.
Kendi seçeneklerinizi giriyorsunuz, işte oda sayısı, metrekare, her neyse. Tercihlerinizi girdikten sonra size her sabah işte o bölgede sizin istediğinize uygun evleri gönderiyor ve onlara hemen hızlı bir şekilde başvurmaya başladık. Biz de yaptık aynısını ve çok hızlı dönüş almaya başladık o zamandan sonra.
Aynen. Evet.
Biz de o zaman ev görebilmeye başladık.
O zaman ev görebilmeye başladık.
Çoğu kişi belki biliyordur ama hala bilmeyenler olabilir. Bu da önemli bir bilgi.
Evet. Kesinlikle. Başka önemli bilgi.
Ay bir tane daha bir şey vardı, sen konuşurken araya girdim kendi kendime. Kendi kendime unuttum. <laughs> Bir de şöyle bir şey, soru olarak hem yakın çevremden örneklerim var, hem de takipçilerden gelen sorular var.
Allah Allah.
Mesela 3 tane ev gördünüz. Üçüne birden teklif verebilir misiniz? Listeye yazılabilir misiniz? Yani çünkü işte bu diyor ki istiyor musunuz ev? Biz tamam sizi listeye yazalım. İşte ev sahibi karar verecek gibi süreçlerden sonra. Şimdi burada emlakçıyla çalışıyor çoğu herkes. Çünkü şirket aracılığıyla gelenler genelde onlara işte şu emlakçıyla çalışın, bu emlak olabilir, çalışılabilir emlakçıyla. Sıkıntı yok. Kolaylık sağlar çoğu zaman. Ama emlakçılar şöyle bir tavsiyede bulunuyor arkadaşlar. Etik kurallar çerçevesinde diye düşünüyorum. Birden fazla eve teklif vermeyin. Çünkü o ev çıkarsa ve sen orada başka bir evden de teklif çıkarsa ev sahiplerine haksızlık olur. Çok dürüstçe söyleyeceğim, bunun legal tarafta bir zorunluluğu, bir bağlayıcılığı, bir yasal düzende yeri var mı bilmiyorum. Ama biz öyle yapmadık.
Tavsiye de ben etmiyorum açıkçası.
Evet.
Çünkü ev kıtlığı var. Yani ev sahibi zaten ben o evi tutmasam da ben 10 kişinin arasından seçilmişim.
İkinci sıradakine verecek zaten.
Ben o evi tutmasam ev sahibinin mağduriyeti diye bir durum söz konusu değil. Her yere teklif biz verdik. Şimdi siz verin demek de doğru değil çünkü bilmiyorum yasal düzeni.
Doğru.
Ama bizim hiç bilgimiz yoktu. Kimse bize böyle bir şey söylemedi. Biz her yere teklif verdik ki bir yer oldu Amstelveen'de hatırlarsan.
Hı hı.
Dedi ki iki kişi seçtik, biri sizsiniz ama ilk sırada sizsiniz. İstiyor musunuz? İşte 24 saat vakit verdiler bize.
Aynen.
O sırada biz bu ev için görüşüyorduk ve belli değildi. Ama orayı zaten istemediğimiz için yok dedik, biz vazgeçtik, tutmak istemiyoruz. O sırada buraya teklif vermiştik.
Aynen.
Buradan haber bekliyorduk. Gibi yani birebir de yaşadık bunu. Bu çok soruluyor. Biz böyle yaptık.
Evet.
Ama işte emlakçılar diyormuş ki yapmayın, işte yapamazsınız, yasak gibi şeyler. Her emlakçı başka bir şey söylüyor tabii bu konuda.
Bıraksınlar.
Ama maalesef öyle bir eve teklif vereyim. İşte 3 gün onu bekleyeyim. 3 gün sonra bir ev oradan red yiyeyim. Yani redler her zaman da çok kısa da gelmiyor.
Ya muhtemelen %90 red diyeceksiniz zaten.
Evet yani redler çok kısa. Sonra 3 gün geçsin, 3 gün daha bekleyeyim. Başka eve daha teklif vereyim. Ya öyle bir zamanlı kimsenin yok burada.
Bu arada ben bir şey ekleyeceğim. Son.
Evet.
Diyelim ki ev sahibi sizden bir şeyler isteyecek. Bunun arasında arkadaşlar motivasyon mektubu da oluyor.
Evet.
Bazı ev sahipleri istiyor gerçekten.
Sen mi söylemiştin?
Neden seni seçeyim diye. Yemin ediyorum oluyor. Bizden istedi.
Sen mi söylemiştin sana? Ya bizden istedi o ayrı da biri sunum hazırlamış.
Ya ben onu duydum ya.
Biz birinden duyduk.
Bir sunum.
Kimden duyduk bilmiyorum şimdi. Belki bizi izleyenler arasındadır duyduğumuz.
Olabilir.
Birinden duyduk.
Ha, ben duydum evet.
Hani sunum böyle bildiğiniz yani PowerPoint'te böyle hani işte aile resimleri mesela çocuklar atıyorum.
Evet.
Şu an bu kısmını atıyorum. Sunum hazırlandığı bilgisi var ama şu kısmını atıyorum yani.
Exici.
Evet işte iki tane çocuğumuz işte çok tatlılar. Yaramaz.
Biz o Amstelveen'deki ev için yazdık.
<laughs> Yazdık. Yazdık.
Kimiz, neyiz, nerede çalıştık, nerede çalışıyoruz, işimiz, gücümüz, yaşımız, her şeyi yazdık ya.
Aynen. Evet. Garip karşılamayın.
Evet, böyle bir şey var.
Var, isteniyor.
Yani.
İsteniyor. Çünkü işte 10 kişi mesela bazı yerlerde burada mesela bize dediler ki yazmanıza gerek yok, kura usulü.
Hı hı.
Ama bazı yerlerde ev sahiplerine çektiriliyor. Ev sahibi diyor ki işte ben illa görmek istiyorum.
İlginç ama buranın huyu suyu böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Evet.
O zaman çok uzatmayalım, çok da vakitlerini almayalım insanların.
Evet, bir şey daha söyleyeyim ben. Onlara çok üzülüyorum çünkü sen de söyleyeceksin.
O zaman tamam.
Evcil hayvan sahipleri çok zorlanıyorlar ev bulmakta.
Maalesef.
Maalesef Özellikle hatta neredeyse %90 diyebilirim ki eşyalı evlerde çok zorlanıyorlar. Çünkü evcil hayvanların eşyalara zarar verme olasılığından korkulduğu için. Bilmeyenlere öyle söyleyebilirim ki belki çünkü çok önemli, insanın canının bir parçası oluyor, ondan da ayrılmak istemiyor. Böyle mesajlar aldıkça çok üzülüyoruz. Eşyasız evlere bakabilirler. Yani eşyasız evlerde eğer apartmanda öyle bir yasak yoksa ki yani onu hiç duymadım.
Web sitesinde var. Bu arada eşyalı mı eşyasız mı ayrımı var.
Evet, seçeneği var.
Oradan hemen eşyasız seçip
Yani tabii ki imkanınız olmayabilir eşyalı burada ev tutmaya vesaire ama bir seçenektir yani. Canınızın bir parçasını geride bırakmaktansa en azından zor da olsa bir opsiyonunuz olduğunu hani bilin.
evet.
Genelde eşyasız kiralanan evlerde böyle bir hayvan yasağı, yani evcil hayvan yasağı olmuyor ama
Onu da şey bırakalım. Eşyasız da tutarsanız hani kabaca bir ikiye maliyetini, onun da videosunu yaptık.
evet, bizim böyle bir video yaptık.
Oradan bakarsınız.
Eşyasız ev tutarsanız evi ne kadara döşersiniz diye. Çok güzel geri dönüşler aldık. Çok da faydalı oldu o video. Onu da bırakalım. Hem buraya hem de açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bulabilirsiniz.
Kısaca söyleyeceğimiz her şeyi söyledik neredeyse. Unuttuğumuz bir şey varsa genel sorular ama yani şey gibi sorular da geliyor. İşte Rotterdam'a taşınacağım, işte şu sokak nasıl? Hani böyle sorular da geliyor bize, emin olun.
Bilmiyoruz.
Onları bilmiyoruz. Her şeyi bilemeyiz ama başka bütün genel sorularınızı yorumlara bırakırsanız cevaplarız. Her zaman olduğu gibi. Her soruyu cevaplıyoruz arkadaşlar.
O zaman kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.